Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine harika bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizinle yurt dışında okumanın faydaları, yurt dışında okumaya değer mi? Hani bu kadar paralar veriliyor, okulun ücretleri çok fazla, yurt dışında yaşamanın masrafları çok fazla. Bu kadar eziyete, bu kadar uğraşmaya, bu kadar para harcamaya değer mi? Onlardan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle geçen hafta kardeşim burada olduğu için 2 haftalığına video paylaşamadım. Bütün enerjimi, zamanımı ona ayırdığım için kusura bakmayın. İnşallah bundan sonra aksatma olmadan her hafta video gelmeye devam edecek. Öncelikle arkadaşlar bu aralar aslında bu videoyu yapmamın sebeplerinden birisi şu. Birçok insan bana bu aralar işte ya Bilge böyle bir durum söz konusu. Biz işte yurt dışına gelmeyi düşünüyoruz ama gelmeli miyiz, gelmemeli miyiz? Mesela Türkiye'de çalışan arkadaşlarım var iyi pozisyonlarda ama buradan mesela bir iş teklifi almışlar. Hani Türkiye'deki pozisyon daha iyi ama buradaki pozisyon biraz daha düşük olduğu için emin değil gelip gelmemekte. Aynı şekilde şunu da fark ettim arkadaşlar. Mesela burs kazanan öğrencilerle konuştum daha önce. Onlar da mesela ya burs kazandım ama gelmeli miyim, gelmemeli miyim diye birçok soru sordu ve fark ettim ki aslında bu da çok herkesin merak ettiği bir konu. O yüzden deneyimlerimi, tecrübelerimi ve onlara anlattığım gibi hani benim fikrimi size de burada paylaşmak istiyorum. Ve yavaş konuşmaya çalışacağım ve arkadaşlar dememeye çalışacağım. Hadi bakalım. Öncelikle burslu da olsa, burssuz da olsa, eğer maddi durumunuz çok çok iyi değilse buraya geldiğinizde burslu ya da burssuz öğrenci hayatı biraz maddi açıdan zorlayıcı olabiliyor. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Acaba bu kadar uğraşmaya değer mi? Bu kadar hani atıyorum bir şeyler alırken 2'nin 3'ün hesabını yapmaya değer mi? Ben de öğrenci olarak geldim buraya. Benim de maddi anlamda zorlandığım çok zaman oldu. Ve dönüp baktığımda şu an şey söylüyorum. Hani Türkiye'de benzer sıkıntıları çekmektense burada çekmek daha iyi oluyor. Neden? Bunun faydalarını anlatacağım aslında size. Öncelikle yurt dışına çıktığınızda tabii ki de yine notlarımı da aldım. Mesela en basiti İngilizce konuşuyorsunuz. Farklı bir dil konuşuyorsunuz. Farklı bir kültürle iç içe geçiyorsunuz. Gerçekten. Mesela Türkiye'deyken ben de şey oluyor. Ne zaman hala da ne zaman Türkiye'ye gitsem bir işim olduğunda ya nasıl olsa yaparım ya da işte bir arkadaşımdan rica ederim yardım eder ya da kardeşime gider birlikte yaparız. Ama yurt dışında özellikle tek başınıza geldiğinizde bütün işlerinizi sizin yapmanız gerekiyor. Bu bence sizin hani kişilik olarak böyle kendinize o kadar çok eklettiriyor ki hani ben insanlardan artık bir şey istemek bana şey geliyor. Hani öyle bir alıştım ki her işimi kendim yapmaya. Mesela bazen bir şey oluyor. Diyorum ki aa işte mesela atıyorum kardeşim diyor ki ya onu sorsana sana yardımcı olsun. Yok diyorum hani ben yaparım. Çünkü o kadar alıştım ki yurt dışında her şeyimi kendim yapmaya. O yüzden insanlardan bir şey istemek böyle çok zor geliyor. Ve aslında bu da çok güzel bir şey. Çünkü gerçekten hani ne kadar samimi olsanız da insanlardan bir şey istemek bazen böyle çok can sıkıcı olabiliyor ya da hani insanlara bağlı olmanız gerekiyor bazı konularda. O yüzden bence yurt dışında yaşamanın en çok kattığı şey bana zaten genelde de hani bağımsız biriydim ama çok çok daha bağımsız oldum. Gerçekten hiçbir insandan bir şey istemeden böyle bir yaşam sürdürmeye çalışıyorum ve başarılı olduğumu görüyorum. Bu da sizin özgüveninizi çok artırıyor. Yani yurt dışında yaşamak özgüveninizi çok artırıyor ve özgüveni artırmak gerçekten o kadar kolay bir şey değil aslında. Ve hayattaki karşılaştığınız zorluklarda da size inanılmaz yardımcı oluyor.
Onun dışında yeni bir kültür tanıyorsunuz. Evet, siz çok para harcıyorsunuz, vizeyle uğraşıyorsunuz, birçok şeyle uğraşıyorsunuz ama geldiğinizde gerçekten Türkiye'deyken size eklenmeyecek böyle özellikler geliyor. Hani böyle her yeni bir yere gittiğinizde böyle update'ler geliyor gibi yeni özellikler ekliyor size. Yeni şeyler, mesela ben şöyle söyleyeyim. Eskiden mesela şaşırdığım olaylar ya da eskiden mesela anlam veremediğim şeylere şu an anlam verebiliyorum. Çünkü öyle insanlarla da tanıştım ya da işte ne bileyim çevrem çok gelişti. Artık böyle mesela Türkiye'deki bakış açımla buradaki bakış açımın çok çok farklı olduğunu gördüm. Bu da bir anlamda çok iyi çünkü gerçekten bazen hani hep kendi çevremizi, bildiğimiz çevreyi normal olan, olması gereken çevre gibi düşünüyorsunuz ama farklı insanlarla tanıştığınızda aslında herkesin ne kadar farklı olduğunu görüyorsunuz. Onun dışında kariyer fırsatları burada çok çok daha fazla. En basit şöyle söyleyeyim. Ben zaten Türkiye'deyken de bunu yapmanızı söylüyorum size. Ben havacılık uzay mühendisliği alakalı ya da işte mühendislikle alakalı işte atıyorum Londra'nın böyle konferans salonları var böyle çok büyük, işte Queen Elizabeth Hall sanırım. Böyle birkaç yerde Excel var mesela. Hani birçok şey var. Konferans yapılan yerler var ve bunlar dünyada yapılan konferansları ben burada katılma ihtimalim, çünkü Londra hani en büyük şehirlerden birisi olduğu için burada katılma ihtimalim olduğu için mesela hiç belki de normal hayatta denk gelmeyeceğim insanlara denk geliyorum. Mesela ben işte Rolls Royce'da çalışmak istiyorsam ya da işte bir öğrenci bir fabrikada çalışmak istiyorsa, atıyorum hani bir benim alanım için Airbus diyelim. Airbus'un işte atıyorum bir müdürü orada oluyor ve senin o insanla yüz yüze konuşma fırsatın oluyor. Yani hani hep herkes şey diyor, bu kadar para harcıyoruz, değiyor mu değmiyor mu, ama bu küçük aslında şeyler sizin hayatınızı değiştirebilecek şeyler. Mesela o kişiyle tanıştınız, işte enerjiniz tuttu. Sizin gibi bir eleman arıyorlar. Orada bunun muhabbeti geçiyor. Sonra işe başlıyorsunuz mesela. Bunun gibi o kadar çok böyle opportunity, o kadar çok fırsat geçiyor ki elinize. Öyle olduğunda gerçekten bütün bu eziyeti değmiş oluyor. Onun dışında ben mesela hani Türkiye'deyken tek arkadaşım Türklerdi yani ve hani hep böyle hayatım boyunca devam edecek hala arkadaşlarım çoğu Türkiye'den, evet, ama burada da mesela hani hiç mesela atıyorum İngiliz bir arkadaşım var, inanılmaz samimiyiz. Yani böyle farklı ülkelerden insanla arkadaşlıklar kurmak, bir şeyler paylaşmak da çok gerçekten önemli ve insanı çok mutlu ediyor. Ve tabii ki de yani dili söylememe bile gerek yok zaten. Artık şunu kabul etmemiz gerekiyor. İngilizceyi gerçekten Türkiye'deki hani bizim gibi insanların, öğrencilerin ya da işte hani yurt dışı amaçları olan ya da büyük firmalarda çalışmak isteyen insanların bir kaçınılmazı yani. Ve burada artık hani İngilizceyi ben de çok benimsedim zaten. Hani yani şey gibi olmuyor işte, aa İngilizce konuşuyorum değil de gerçekten sabah uyanıyorsunuz, bir anda konuşmaya başlıyorsunuz. Hani bunun rahatlığı gerçekten çok çok iyi. Ve ben şu an dünyanın neresine gidersem gideyim, nerede çalışsam çalışayım, eminim İngilizce konuşabilecek birini bulacağım. Aynı şekilde eğitimle alakalı şunu söylemek istiyorum. Mesela en önemlilerinden birisi eğitim bence. Yurt dışında okumanın faydası ya da işte değecek kısmı bence şurada başlıyor. Ben şunu fark ettim. Ben Türkiye'deyken ders aldığımda arkadaşlar hoca bize her şeyi veriyordu. Hatta sanırım Türkiye'de şu an bu da değişiyor. Bu beni çok mutlu ediyor. Ama mesela ben özellikle yüksek lisansımı yaparken Türkiye'deyken Derslerde şunu fark ediyordum. Ne ders alıyorsak hoca her şeyi anlatıyor bize. Hani ödevi bile verse mesela ödevin sonuçları sonradan yayınlanıyor, bize açıklıyorlar falan. Hani gerçekten hep böyle armut piş ağzıma düş şeklinde bir, hani bilmiyorum ne kadar bu doğru. Hani demek istediğim şu aslında, hani her şey bize veriliyordu. Burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela benim hocam işte doktor yapıyorum şu an. Yüksek lisansta da böyleydi mesela. Lisanslar öyle. Arkadaşlarım var lisanslar. Onlar da aynı şeyi söylüyor. Benim hocam şöyle yapıyordu mesela, işte diğer hocalar. Sana bir sorun veriyor. Nasıl çözüleceğini de söylemiyor. Bu sorunu çöz ve gel. Hani ipucu da vermiyor. Çünkü artık yani özellikle bu zamanlarda her şeye online erişimimiz var. Hani kütüphaneye bile gitmemize gerek yok çoğu zaman. Her şeye online erişebiliyoruz. O yüzden hoca senin bu bilgiyi kendi kendine öğrenmeni de test ediyor. Yani hani sana aslında öğrenmeyi öğretiyor. Sana direkt bilgiyi vermiyor da hani bir şey gibi aynen hani balık vermiyor da balık tutmayı öğretiyor ve bunu bundan sonra senin yapmanı istiyor. Çünkü artık ben bile mesela işte bir programlama dili öğrenmek istesem mesela artık biliyorum bir hocaya ihtiyacım yok. Ben gerçekten atıyorum YouTube'dan ya da işte LinkedIn Learning'den ya da işte Coursera'dan, neresi olursa buralardan işte videolar izleyip takıldığım yeri resmen işte Google'a yazarak işte bir kod yazıyorsunuz mesela. Aa, böyle bir error verdi, bu error ne deyip hiçbir hocaya konuşmadan, hiçbir akademik alandan destek almadan bunu gerçekten kendi kendinize yapabiliyorsunuz. Bence yurt dışında yaşamanın, yurt dışında bu kadar para vermenin, bu kadar eziyet çekip gelmenin en büyük artılarından birisi bu. Ve birkaç tane daha hani aklımda olan şeyleri söyleyip sonra genel olarak toplamak istiyorum. Söylediğim şeylerin hepsi arkadaşlar evet size çok basit gelen şeyler olabilir. Aa, evet tabii ki de bu oluyor, bunu Türkiye'de yapamıyor muyuz? Evet yapıyorsunuz ama gerçekten burada çok daha yoğun hani yaşıyorsunuz. Ben mesela burada daha fazla olgunlaştığımı düşünüyorum. Dediğim gibi her şeyimi kendim yapıyorum, kendim öğreniyorum. İşte atıyorum elektrik faturamı kendim ödüyorum. Ya da işte hatta dünyayı görmek açısından da yurt dışında okumanın bence en büyük avantajlarından birisi dünyayı görmek. Şöyle mesela benim Türkiye'den arkadaşlarımla işte bir buluşma yapacağız. Hadi diyorum işte Fransa'ya gidelim. Hani benim buradan Fransa'ya gitmem gerçekten çok kolay oluyor. Hatta yeri geliyor arabayla bir saate gidiyoruz biz Fransa'ya İngiltere'den. Mesela ama Türkiye'den gelen birisi için hani daha uzun ve meşakkatli bir süreç oluyor. Maddi anlamda çok yorabiliyor mesela. Hani dünyanın elinizin altında olması. Mesela ben İngiltere'de okuyan bir öğrenci olarak işte uluslararası konferanslara başlıyorum. İnşallah Haziran'da Amerika'ya gideceğim hatta. Eğer kabul alırsam konferanstan. Mesela bunlar benim için çok daha kolay oluyor. Yani gerçekten Türkiye mesela ben o bazı konferanslarda sadece başvuru parasını ödemek de yetmiyor. Sizin kabul almanız gerekiyor ve dünyaca bilinen bir üniversiteden başvurduğunuzda kabulünüz çok daha kolay oluyor. Bunun gibi birçok sebepten arkadaşlar yurt dışında okumaya gerçekten değiyor. Ben bunu şunu söylemek istiyorum. Benim bazı arkadaşlarım da var. Maddi durumları değil mesela. Onlar şey diyor. Hani işte 25 bin pound okula vereceğim ama hani bu parayla Türkiye'de iş kurabilirim. Bunu yapabilirim. Şöyle bir şey var. Tabii ki de çok güzel bir fikriniz varsa bunun Türkiye'de tutacağına ya da bu alanda Türkiye'de iyi olacağınıza inanıyorsanız ve onun mesela Türkiye'de yapılması gerekiyorsa tabii ki de bunu yapın. Ama genel olarak hani uzun vadede kar elde etmek, uzun vadede iyi hissetmek, uzun vadede daha başarılı bir birey olmak için bir yatırım yapmanız gerekiyor ve bence yurt dışında yaşayıp hani amaçları olan insanlar için bu gerçekten çok da zor değil arkadaşlar. Ve bunu yaptığınızda gerçekten çok çok daha fazlasını alıyorsunuz. O yüzden bence bu yatırımlar ya da işte bu korkular sizin gözünüzü korkutmasın.
Sorun yaşayacaksınız ama Türkiye'de de sorun yaşıyorsunuz, burada da sorun yaşıyorsunuz. Ben hani geçmişe baktığımda Türkiye'deki arkadaşlarımla da kendimi karşılaştırdığımda tabii ki de benden çok çok daha başarılı olanlar da vardır eminim. Hani bunu şey için söylemiyorum, hani ben daha iyi bir pozisyondayım diye değil ama o hani genel olarak baktığımda ben Türkiye'de o sorunları yaşamaktansa eğitimi burada alıp kendimi geliştirip yine sorunları yaşayıp ama kendimi daha çok geliştirmeyi tercih ediyorum. O yüzden bu naçizane benim fikrim. Eğer siz de işte atıyorum yeni ülkeler görmek, kariyer fırsatlarını kovalamak ya da işte farklı kültürler yaşamak istiyorsanız yurt dışında yaşamaya değiyor arkadaşlar ve yaptığınız yatırımların çok çok daha fazlasını alıyorsunuz. Bence en son olarak da şunu söylemek istiyorum. En önemlisi bana ne oldu? Ben işte ailemin yanından, özellikle ailemden ayrılıp buraya tek başıma gelmem, her işimi kendim yapmam, yeri geliyor işte evle ilgili sıkıntım olmuştu. 2 sene önce mesela biz evden atılmıştık bir anda. O mesela çok zor bir süreçti benim için ama sonrasında hiç beklemediğim çok güzel şeyler oldu sonrasında. Yani söylemek istediğim şu, en önemlisi bence tabii ki de bu hani hepsiyle bağlantılı ama kişisel gelişim anlamında da size o kadar çok şey katıyor ki ben kendimi çok çok daha güçlü hissediyorum. Yine Türkiye'de okurken de mesela farklı bir şehirde okumuştum. O da mesela ne kadar beni geliştirdiğini fark etmiştim. Ama ben bu anlamda hani buraya geldiğimde yaşadığım sıkıntılar biraz daha büyük olduğu için mesela atıyorum artık 15 tane belki vizeye başvurdum diyelim. Bir vize başvurusu bile ilk başta böyle çok size zorlayıcı gelen bir şey olabiliyor ya da işte bir şeye yeni başvurduğunuzda, yeni yaptığınızda ben artık o kadar çok bu adımları yaptım, o kadar böyle üst üste bu benzer şeylere başvurdum yaptım ki artık mesela bir başvuru olduğunda direkt hani girip kendim yapıyorum. Mesela hani bu nasıl yapılır diye bakmaya bile gerek duymuyorum. Aşağı yukarı tahmin edebiliyorum. Çünkü çok fazla bu konuda tecrübem oldu. Yani demek istediğim inanılmaz hani şeyler katıyor ve eğitim alanında da şunu da söylemek istiyorum aslında. Hani bence eğitim, evet Türkiye'de de aldığım eğitimi buraya karşılaştırmak gerekirse Türkiye'deki üniversitelerde çok iyi eğitim veriyor, buradakiler de. Ama artık öyle bir döneme giriyoruz ki arkadaşlar. Bence yani çok az bir zaman sonra belki 10-20 ay bilmiyorum, belki daha erken ya da daha sonra artık hani üniversiteye gitmek de çok bir önemi kalmayacak bence. Yani demek istediğim şu, gerçekten iş tamamen sizde bitiyor. Çünkü artık üniversite eğitimini online de alabiliyorsunuz. Hani her türlü eğitim alabiliyorsunuz. Sadece onu bir araç olarak kullanmak isteyenler de yine de şu anki durumda üniversite olarak gelmeleri gerektiği için hala bence bu şekilde gelip yine kendilerini geliştirmeleri gerektiğini söylemek istiyorum. Hani şunu beklemeyin işte ben 25.000 pound verdim okula, ben bu okula gideceğim, hayatım çok güzelleşecek değil arkadaşlar. Siz bu okulda bu parayı verip geldiğinizde de yine iş size düşüyor. Sizin başarılı olmanız, sizin fırsatları kovalamanız ve sizin kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Ve bütün bunlar çok da zor değil. Bunları yaparken de çok güzel eğleniyorsunuz, çok mutlu oluyorsunuz ve kendinizdeki bu gelişimi görmek bence sizin kendinize yapabileceğiniz en güzel yatırım ve hani sizi ileriye taşıyabilecek en güzel hareket bence. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizin eğer yurt dışında yaşamak, yurt dışında okumak ya da işte bu eğitime değer mi hakkında sorularınız varsa lütfen aşağı yorum olarak bırakın ya da bu sebepten bence yurt dışında okunmalı ya da bu sebepten yurt dışında okunmamalı gibi yorumlarınızı da bekliyorum. Severek okuyup cevap vermek isterim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.